Bir liram var mı?
Bir liram var mı? Bir liram var.
Fethin Fethin
Çem Valorant.
Efe'nin pıttığını mı yalamak istiyor?
Abada Gaming.
Oğlum ben çiş, çiş yapıp geliyorum.
Benim pıttığımı kimse yalayamaz bir kere.
Çiş yapıp geliyorum.
Hayda. Osman oradan ses al videoyu.
Çiş yapıp geliyorum bir tane.
Mümkün abi. Bak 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 Doktor Burak girişi yapıyor Osman abi.
Aaaa!
Dur buraya.
Ses çekiyor abi.
Bilerek yapıyorum video çıksın diye.
Porno.
M- Mouse ama dünyanın en iyi bıçağı abi.
Bundan sonra dur abi, sus abi. Efe sen özürlü müsün? Koyayım.
Aptalım koyayım.
Ben sana aptal mısın demedim. Özürlü müsün dedim. Benim soruma cevap.
Şurada. Siz çekin abi, geliyorum ben.
Orkun. Erkan. Erkan. Anahtarlar koltuğun altında kalık. Beni ara. Ya Orkun. Koyayım Orkun. Kulaktan aç.
Hello Kitty. Aa buldum, Hello Kitty Panter yapacağım senin ismini.
Sen öldür.
<laughs>
Abi düşünsene bir gün gidiyorsun amına koyayım. Mal
Valo gelecek mi kanka?
Bir cevap ver ama.
Konuş artık.
Orospu'ya sormuşlar. Senin neden eğri diye. Adres burası koyayım diye. Sikiyor, ben köfte sikiyorum. Hani köfteyi satın alacak param vardı. Ya izleme şunu!
anlamadım kanka.
Kanka rica etsem videoyu izlemez misin? Şükürden.
Başladık.
Abi bir köfte kaç para?
Kaç lazım?
otuz bir.
Demiştim. Bu video çok izlenecek.
Ha?
Ya Kylian Mbappe mi diyeceksin?
N'Golo N'Golo Kante Kylian Mbappe.
Ya izleme izleme a**ına koyayım izleme.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Senin o
İşte oyun boyunca kör olacağız ama.
alakası yok. Selamünaleyküm. Abi dünkü şey efektim çok güzel değil mi? Oğlum bu adamlar ne ara girdi amına?
Oğlum yardım etsene.
Sahilde adam girdi lan.
Lan B'ye kuruyor.
Ya burada adam var ya.
Ya sen de kim Osman, kimsin sen ya?
Köşede adam var. Köşede adam.
Aa!
Al al gel Şerif atayım gel, benimkini kullanmayacağım zaten.
At.
Bu adam bana bir daha at derse ona eşek diyerek hakaret edeceğim. Love ki random diyeceğim.
Zayıf noktaları.
Oh, kurda bak.
Düştü.
yüz kırk chamber yedi. Reyna önünde ikisi.
Kanka bu nasıl yüz kırk seksen vurdum adama ama.
İşte adamların seyirci var.
Aa bu takım satıyor, ben çıkıyorum. Bundan sonra dönebilirsen.
Çok kötüyüm ya. Elimi ısındırıp geçiyor çünkü. Amık Osman'ı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Osman
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O site'den attı ya oğlum.
O üstte canım. Üst üst solun.
Cano dedim bak azıyor hemen ha öyle.
A var.
Bundan sonra dönem.
Spike burada var.
Bura bura bura.
Spike içine.
Spike'ı ne almışlar?
Anana sor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne oldu ya? Mermi nereye gidiyor?
Duymuyorum Müslüm, senin ses yüzde bin beş yüzden.
Ah!
Yerde vandal var dostum, mal mısın amına koyayım?
Mal anan.
Hak etti ama Veli hak etti. Osman
Hak ediyor oğlum salak. Hem vandalımı alıyor hem drop istiyor hem de küfür ediyor. Senin
Skye vandal atsana.
Siktir git lan. Keba. Nasıl yüzsüzsün oğlum sen amına koyayım?
Ben niye silah almadım Osman?
Eee. Bundan sonra dur.
Kanka adamlar sana sıkabilir ya biraz.
Sıkamadılar ya mal onlar.
Hemen Reyna altmış iki vurdum, alamazsınız orul orul orul.
Can isteyen gelsin.
Bir adına diktir hadi get abi. Anan kusur olsaydı da babanın gözüne.
Bir düşman kaldı.
Sus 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 sus. Anla ne manyaksın. Ne kanka?
Kusura bakıyorum desene Orkun.
Kusura bakmayın.
Ha yok kanka problem yok da kusura baktım, haberin olsun.
Bir ağzını s**.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu.
Adam öldü ama.
Müslüm bıraksana kanka, bir anda ben defuse'layayım.
Sağ ol canım.
Sensin lan manyak.
Beni biraz özleyin.
Bundan sonra dur abi Osman abi. Gel, senin gelmişin geçmişin.
Burada ne kimse
Yukarı geliyor, yukarı geliyor.
Ya ananı bana niye yardım edilmiyor? Oo Osman'ın satışı gördün mü? Osman'ın satışı koydu.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Altta lan altta.
Şahin uçtu.
Ben pikleyeyim ya.
Ooo femboy. Bundan sonra Bantep abi at abi.
Satıyorum onu bu arada.
Ya ananı
Fark etmemiştik lan.
Şahin uçtu.
Burada ben kör ettim Osman.
What the fuck? Jet adam önünde smoke'tan çıkıyor haberin olsun.
Adam adam koyayım biliyoruz değil mi? Adam adam. Adam adam. Oh.
Iy!
Engelli misin kardeşim?
Evet nereden?
Ben Orkun'u engelliyorum, engelli oluyor. Şaka yanladı. <laughs> Bundan sonra
Osman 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 bak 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 Osman bak bak. Ben sperm baba bak.
What the fuck?
Bura. Düdüklere bura bura.
Ya küfür etmesene ya. Ben bütün küfürleri sansürlemekle uğraşıyorum.
Aa yanlışlıkla vuruyoruz.
Bundan sonra dur abi, sus abi. Senin o ağzını yüzünü s**. Baban kısır olsaydı da babanın ananın a-
Osman bir anda ağzıma aldım. Cumburlop diye ağzına girdi.
Almam, iyi geceler.
Alacaksın oğlum bak.
İyi geceler.
Hem geçen gün de almadım.
Almam. Parasını peşin vereceğim dedim, vermedin. İki haftadır bir. Mesela.
Mesela ya.
Çet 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 çet. Bakayım kanka burama. Değil.
Karşı Reyna benden daha iyi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bundan sonra dur.
Anan. Tabi. Pardon kanka.
Numa numa.
Bir de nefes sesi geliyor ya. Sanki oyundayken.
Biliyor muyuz bakalım? Eğer eğlenmiyorsanız yanlış kariyer tercihi.
Osman, benimle gelsene karşıya. Çanaktan gireceğiz.
Girelim kanka.
Ne Osman elinden boş.
Helikopter taktiği. Aaaa!
Osman Osman
Oo, ağzına veriyorum.
Lan.
Oo. Oo.
Neyse bekleyelim burayı.
Geliyor lan.
Aha.
Oo.
Abi oyunun gittiği yere bakalım.
Spike A'da düştü.
Ya şu Oo, Reyna Reyna Reyna.
Oğlum önlü arkalı gangbang yaptık ama.
Çünkü bunu hak ettim.
Katıyordu bana babası al giderdim.
Ya kafana vuruyorum ben senin.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan
Ya bacının. Oğlum benim param artmıyor ya, niye böyle?
Abi gelin şu arka B'den girelim artık. Yeter ya.
Ne arka kapım var.
Arka kapım açık.
Oo, gene ağzına veriyorum. Oo. Oo. Oo.
Onun
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan
Ya bak. Ben adamların kafasına flash atacağım. Adamlar kör olacak. Siz kör olduktan sonra pikleyeceksiniz. Yapacaksınız. Hazır mısınız?
Aynen Allah Allah'ına kurban.
Köre bakmayın ama köre bakarsanız kör olursunuz. Garanti bilgi.
Şahin uçtu.
Bir tane daha atıyorum, bekle. Arkaya dikkat et Orkun. Bu ne lan, duvar attı.
Lan!
Kanka gelsenize. Orospu lan.
Osman duvarı kır, Osman duvarı kır. Tam kır.
Bu Osman peşinde. Ne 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 ne
Vurdum başını ya. İleri girdim.
Osman.
Öyle mi dedim?
Orkun fake hayata at.
Kalan son
Ya.
Oğlum normalde arkaya geçtim.
Yani Orkun pek iyi değilsin ama.
Gerekiyor.
Daha işimiz var.
He, Doğru, en iyisi.
Ama yani pek iyi değilsin yani, bu kadar yani. Geliştirilebilirsin yani. Pek iyi değilsin.
Kanka bence Reyna yetenek isteyen bir o bence sana uygun.
Bence onun yetenek
Abi niye ya gibi oynuyorsunuz?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ya Osman Osman!
Ayakta kalan
Abi sen ciddi misin? Adamlar kurdu vurdu ama. Koko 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 koko.
Kör oldu.
Sıradaki gelsin.
Çeçirere çeçirere.
Osman, Osman. Gelmeyin karşıya, gelme gelme. Gelme oğlum.
yüz yirmi lira ya.
Saldıran başlangıcında düştü.
İpten gelir mi bu adam, ne diyorsun? Bak şimdi harekete bak.
Şahin uçtu. Ayakta kalan son
Osman götünü s**eyim, ben kör oldum a**ayım ya.
Olamazsın dedim ben. Mal o böyle mi öldü? Aa. Abi niye silahlarımın mermisi yok?
Salak ya ama. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer like atıp abone olursanız evinize Osman'ın bok kokusu
What the f***? Abi video kesin bok gibi oldu ya. Böyle video yapan da yaptıran da ağzını yüzünü.